Şeki'den Qax'a otostop çekiyordum. Burada Taleh abi dedi ki ben de dedi Balaken'e gidiyorum dedi. Gel götüreyim aparayım seni dedi. Şimdi onunla beraberiz. Arabası Azerbaycan'da tek. Ve o kadar temiz ki koltuklar deri döşeme orijinal değil mi bunlar? Orijinal, kendi orijinali yani. Kaç kilometrede abi? 56 bin mi?
Ha.
Şeyini çok sevdim. Saati falan da orijinal. Vites topuzları çok temiz bakmışsın abi. Şu döşemelere baksanıza ya. Balaken'de daha önce olmuştum. Balaken'e daha önce Gürcistan'dan geçtiğimde sınırda, o sınırdaki gümrükte çalışan 3 kişi vardı. Onlar beni görmüş sınırda, eve götürmüşlerdi ama Balaken'in içinde fazla gezememiştik. Sadece şehir merkezinde bir eve götürdüler, bir yemek yedik. İşte PlayStation oynamıştık. Ertesi gün sabahtan da ben Şeki'ye geçmiştim. Şimdi Balaken'in içine de biraz göreceğiz. Aleykümselam, selam.
Tanış elim, dostumdur, bu da Türk abimizdir bizim.
Evet, Balaken merkezdeyim. Talih abi ile biraz ara verelim dedik. Çok arabayla çok dolandırdı beni. Biraz şimdi Balaken merkezde. Şimdi şöyle bir park var. Şurada 3 tane genç var. Şimdi onları birazdan darlayacağım. Bu arada daha demin bir gönderi attım. Şöyle abinin arabasını. Gençler nasılsınız?
Hemze. Murat. Sait.
Tofik.
Bunun saçları ne güzelmiş ya. Sarı. Benimkiler de sarı bak.
Galatasaray.
Fenerbahçe.
Şu benim adım, tamam mı? Zaferullah Yıldırım. Facebook, Instagram bu. YouTube da aynı şekilde. Sana da vereyim bir tane. Gel.
Geçtim.
Gel sen de gel. Niye kaçıyorsun? Kamerayı gören kaçıyor. İsim ne senin?
Hizbullah.
Hizbullah. Ulan o nasıl isim öyle? Şimdi Talih abinin ailesinin, atasının evine geldik. Aha, şurada değişik bir tavuk var. Gel bili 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 gel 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 bili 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 gel. Gel bili bili. Lan şu çok güzelmiş lan. Kafasındaki şeye bak. Şimdi geçen şeyi çektim. Cüce yemi yazıyor, tamam mı? Cüce yemi. Cüce yem, cüce var mı?
Bu
Yok, bunlar daha da cücesi. Onlardan yok. Selamlar, merhaba. Necesiniz? Aha. Ne oluyor lan? Niye hepiniz buraya geldiniz? Birazdan bunların horozları gelecek. Beni paramparça edecek burada. Arkada ineğiniz mi var? Manda mı? Camış görebilir miyim? Şurada ufak bir tane manda var. Ana! Kaçma. Şşş. Şşş. Sinirlenmek yok. Korku mu saldırır mı?
Bu yana gel. Korkan saldırır bu yana gel.
Şu arkasından geçerken çifte atmasın bana. Ha, incirler var. İncirler de olmuş ha. Of. Tadına bakalım. Çok iyi. Şu hıyardan koparsam olur. <laughs> Lan bu hıyarı çok seviyorum ben. Aha. Burada bir tane daha var.
Düzdür, bax yaxşılardan.
Abi ben ne yardım edebilirim? Ha? Bir şey yapayım ya. Versene bana da bir iş. Bana da bir iş ver da. Ne yapayım?
Qonağa iş olmaz.
Olur. Oh be ne yiyor be. Bizim böyle bir arkadaş vardı abi. Aynen bunun gibi yiyor ha. Balaken'de bir parktayız. Mesela İran'da böyle bir yer olsa hemen şuralarda böyle galyan diyorsunuz siz. Hemen galyan içenler oluyor. Hatta böyle abi bazı parklarda yazı vardı biliyor musun? Nargile işareti bak galyan üzerine böyle çizgi çekmiş. Katakandır diye. Ejderha nefesi. Ejderha nefesi diyor ya abi. Sigara içmek de onun gibi bir şey. Ejderha gibi hissediyorsun kendini. Aleykümselam. Ne haber? Ferit. Beşiktaş lan yok mu koca şehirde bir tane Trabzonsporlu be? Oldu mu Türkiye'de hiç? İnşallah gelirsiniz bir.
Sen olmayıpsan?
Ben Türk'üm de. Zaferullah Yıldırım. Benim Instagram ve YouTube adım, tamam?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kanka nasılsın?
İyi, çok şükür, sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
Seni Türkiye'de gördüm ben.
Nerede gördün?
Türkiye'de, İstanbul'da.
Yok canım.
<laughs> Yok canım.
İstanbul'da yaşamıyorum zaten.
Nerede yaşıyorsun?
Ankara'da. Orada otursan çeksen.
Mən bir dənə gəlirəm, yəni gəlib gəlirəm.
Tamam abi.
Yaxşımı?
Yaxşı.
Elə ora
Nereye gidiyorsunuz? Ne? Yaxşı. Talha abi bir işler karıştırıyor ama tam ne işler karıştırdığını anlamadım. Dur bakalım la kime sataşabiliriz başka. Şimdi buradan bir kağıt numara seçiyorum ben.
3 tane 30.
22 ve de şunu seçtik mesela. 26. Bunlardan biri çıkarsa bana hediye mi geliyor?
Evet. Evet.
Çıkmazsa babayı alıyorum.
Evet. Ha, baraka.
Yine kumara düştük be.
Türkiye'den gelmişsin Çarkıfelek oynuyor.
Yok sende abi.
Hiçbir şey yok.
Yok.
Ne ödüyorum sana?
1 manat.
Bir manat da yok. Abi para çıkışmıyor.
Bu biraz belim ağrıdı.
Uy. Nereli bu? <laughs> İsmi ne?
Vay sana buraya gel.
Ayhan.
Ayhan.
Bana hüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, bir alaturka hüzün, yüzün kıyıma vuran, anne karnı huzurun, çocukluğunun sesi, şimdi senden bana zamanı sızdıran.
500 tane.
Elfida.
Kardeşim akorları yanlış basıyorsun ya.
Ne ya yani?
Elin almış beyazlarını aydan, saçlarının rengi geceden, bundan böylesi sevda. Sen çünkü özlüyorum.
İşim var, işim
Sen Örterken benimle kalbini, al aklım gibi hissimi, al çünkü özlüyorum. Günaydınlar. Dün Balaken'deydik. Şimdi Gah'a geçiyoruz. Fakat Gah'ın biraz gerisinde böyle Lekit diye bir şelale var. Şimdi oraya geçeceğim. Şimdi dün aslında çok fazla bir şey de çekemedim ama çektiğim şeyleri de biraz, yaşadığım şeyleri de biraz anlatmak istiyorum. Şeki'den çıktığımda dün dedik bir Gah'a geçelim diye. Sonrasında Taleh aldı beni. Dedi ben şeye geçiyorum. Balaken'e geçiyorum. Gel sana kömek eyleyeyim dedi. Gel seni konağım eyleyeyim dedi. Sonrasında adamın meğerse parası yok. 50 manat paramı yedi yani, böyle hiçbir şeye pulu yok. Sürekli benden harcıyor. Sana yarın vereceğim, yarın sana yardım edeceğim diye diye. Tabii ben bunun gerçek olmadığını da biliyorum. Parayı veremeyeceğini de biliyorum ama yine de dedim neyse yani çok sıkıntı değil. Yani akşam da kaldık. Bir 50 manattan fazla paramı yedi yani. Yedi dediğim yani bir şeyler alıyor mesela, benzin alıyor, param yok senden alayım diye. Buna benzer bir adamla şeyde tanışmıştım, Gence'de. Gence'de böyle şeyde yürüyordum yani. Sadece yolda yürüyordum, işte Göygöl'e gitmeye çalışıyordum. Bir adam dedi gel sana kömek eyleyeyim, gel seni misafir edeyim. Lan dedim iyi. Gittik adamın evine. Adamın evi derme çatmaydı ya. Eşi de yani böyle bir kaçırmış galiba. Bir tane çocuklu bir kadını kaçırmış. Böyle bir yerde yaşıyorlardı. Kaçak yaşıyorlardı anladığım kadarıyla. Akşamdan böyle şey demişti, ben senden para alayım 10 manat, sonra sabah sana geri vereyim diye. Ben de verdim buna. Karısı duymuş bunu. Dedi niye verdin sen dedi. Kumar oynayacak dedi o parayla. Ben ne bileyim ya kumar mı oynayacak, ne yapacak diye. Şimdi ona benzer bir mevzu. 50 manat diyor Bakü'de şimdi diyor benim tanışlarım var diyor. O parayı sana, 50 manat çok büyük bir para değil ama burada büyük para yani. Yani bu gezi için planladığım bir bütçe vardı. O bütçeden biraz bir kısmış olduk. Şimdi Lekit diye bir şehir var. Oraya geçiyorum. Orada bir şelale var. Mamırlı Şelalesi. Orayı bir ziyaret edeceğim bakalım. Şimdi otostop çekmeye başlayacağım birazdan. Zagatala'dan çıkıyordum. Otostop ediyordum. Aydın abi beni aldı. Şimdi bir çayhaneye geldik burada. Diyorum ki Aydın abiye de buradakiler bizden çok çay seviyor. Bizde de böyle ara ara sizdeki gibi durup çay içtiğimiz var. Ama sizdeki çok fena, çok fazla abi.
Ha. Oo, bizde adıma çayhana. Adım çay çok içer.
Sizinki biraz daha acı.
Öyle mi?
Ha, bize acı geliyor ya da.
Sizde aha size acı gelir.
Ha, bize acı geliyor. Gah'ın yukarısında lan dur lan, yerin adı neydi? Yerin adını unuttum. Lan ne güzel ya. Bir yer. Lekit ya. Bakmama gerek yok. Şurada da çok güzel dereler var. Birazdan bu dereye de gireceğiz. Ya şu çok güzel bir şey, tamam mı? Şimdi mesela gidiyorsun bir yere Avrupa'da, bir dil bilmen gerekiyor. İngilizce bilmen gerekiyor. Konuşman gerekiyor. Rusya'ya gidiyorsun, Rusça konuşman gerekiyor. Geliyorsun Azerbaycan'a, öz dilin ya. Onlar ne konuşuyorsa sen de aynısını konuşuyorsun. O çok hoşuma giden bir şey. Şimdi şelaleye böyle var bir kilometre yol.
Ha şöyle bir yolu var. Aşağıda şeyler vardı şehrin girişinde, jipler. Onlar 10 dolara çıkartıyormuş buraya. 10 dolara Bakü'den ben Şeki'ye geldim yani. Öyle bir yol. Yol zor bir yol yani. Mamır bizdeki yosunun daha farklı versiyonu dedi ama yosun değil dedi. Mamır ona deniyormuş. Şeyden de aka aka mamır oluşmuş. İsmini de Mamırlı Şelalesi ama Lekiç Şelalesi diye de geçiyor. Ne bu? Kendi üstünden marina. Dondurma mı? Çilekli var diyorsun. Kaça satıyorsun? 50 kepik. Evet. Koy biraz daha da. Bak ne diyor? Kendin içmeli suyudur. Temiz saklayın diyor. Burada insanlar yerlere çok çöp atıyorlar. Pet şişeler, cam şişeler. Dün Taleh'le böyle pet şişeyi yere zibilliyor ya. Atıyor yere böyle. Tuttum elinden pet şişeyi böyle dedim. Ne yapıyorsun ya? Yok diyor, zibille bir şey olmaz diyor. Ya bu kendi öz toprağın ya. Fuskaka var burada. Aha da kopardım. Buradan Hami'ye selam olsun. Ekşi. Bir şey de yemedim sabahtan. Şimdi Aydın abiyle şeyde çay içerken konuştuk burada. Doktorların, öğretmenlerin maaşları çok azmış. 200-300 manattan bahsediyorlar. O da bak 1000 lira 1500 lira yapıyormuş. Yani konuşmak bana düşmez ama bundan ötürü çok fena rüşvet var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yaşlısın.
Yaxşıyam, yaxşı. Hello.
Hello değil, merhaba.
Abi.
Abi, sen benim abimsin.
Aa, ismim Rövşen.
Rövşen abi. Yaşın kaç abi?
61.
61.
Babam Türk, atam Azerbaycanlı, anam Rus. <laughs> Ben de karışık, metis.
Ola abi hoş geldin. O sana yalan söylüyor.
Ah.
Asil Türk benim.
Ha.
O çatla diyor.
Ha, ben hiç babamı tanıyorsan sen?
Çat çat çatla diyor. Çat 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 çatla diyor.
Yok.
Salam aleyküm, salam aleyküm.
Sen benim babamı tanıyorsun.
Çek abi, tanıyorum tanıyorum. Senin baban buralı, Azerbaycan.
Babam Ramazan kişi Türk'tü, Türk.
Aleykümselam.
Babam diyemez.
Ha, olabilir, olabilir.
Nenem Gürcistanlı.
Nasılsın?
Ya çok iyiyim. Siz nasılsınız?
İyi olur.
Abi bu bilmiyor, tanımıyor.
Bu bana bak.
Yok, dedem Azerbaycanlı. Babam Türk, babam.
Yok ama.
Hani senden gelenler hani?
Tekim.
Teksin.
Peki gel
Tekim ha.
Neden de bana bak.
abi.
Balım var temiz, çiçeklerim var.
Abla ben daha çok gezeceğim. Bunlar yanımda çok şey olur ya.
Öyle mi?
Sıkıntı olur aynen. Kuşburnu. Ha bir tane yeter. Bu şey mi? Kızılcık mı?
Ha, zoğal, zoğal.
Ha.
Kuşburnu mu kızılcık mı?
Gel abi.
Yok, zoğal, zoğal bilmezsin.
Bilmem.
Niye? Mürebbesi de var, ceviz mürebbesi var bak.
Ceviz mürebbesi.
Sen beni ne bilirsin oğlum? Doğru.
İsmin neydi abla?
Bu.
Senin ismin.
Benim ismim Hanife.
Hanife.
Bu da ki şabalıt, kestene.
Kestane ha.
Kestene balı bak. Burada cöke balı.
Ha sen de yapıyorsun.
He.
Sen özünün balı mı?
He, bu benim balımdır.
Ne balı? Çiçek balı bu.
Bu akasya balı.
Akasya.
Akasya bak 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 görürsün. Temiz bal. Bir de ki cöke balı.
Cöke balı.
Oh.
Gördün?
Acı mı bunlar, tatlı mı?
Oo, süper süper.
<laughs>
Bu bin bir derdin dermanı, sonra ben sana söylerim. Budaki hemen dediğimiz it burnu doşabı, bekmez.
Bekmez. Vodka diyor ama.
Yo, vodka üstünde ne var?
<laughs>
Şüşə. Dazotu, solmaz çiçeği, mədə üçün.
Aa. Mide için. Bunun çayını yaparlar değil mi?
Mədə. Çayı.
Tamam.
Budaki qara qınıq. Bir kəkotunun bir növü.
Çok güzel kokuyor.
Ha, hələ qurusunu ben sana gösteririm bak.
Oh.
Kurusu da var.
Şurada şey de var. Nane mi şunlar?
Yo, yarpız.
Yarpız. Ha şey.
Taş yarpızı. Taş yarpızı.
Yaban nane.
Yabani yarpız ha.
Yabani yani.
Bak bu bunun kurumuşudur. Bunu çayın içine töktüm var ya.
Oo.
Ulan anasını satayım diye. Şaban Türkoğlu.
Ha Şaban film oyuncu, aktör ha.
Oyuncu. Onu çok severim.
Ha, çok komik adam. Allah rahmet eylesin. Adamın uçak korkusu var, uçak fobisi var.
Ha.
Diyorlar ki hiç binmiyor uçağa.
Ha can.
O gün ona ısrar ediyorlar. Diyor ki uçağa bin, samalyota bin, samalyota bin. Uçağa biniyor. Uçakta kalp krizi geçiriyor, ölüyor, biliyor musun?
Bak benim yoldaşım, arkadaşım herif daha.
Aha. Aha.
Hocam belə ağaçtan, belə cevizden yıkıldı.
Aha. Ey.
Dünyasını değişti. O da elə bir şey.
Allah.
Ama benim yoldaşım kuş gibi gezerdi. Bak her budakta. Ceviz ağacından düştü.
Öldü.
O bir kısmet, kader.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin herkese.
Amin. Allah rahmet eylesin.
Rahmetlerimize.
Cümle ölenlerimize.
Bura mənim ailə üzvlərim.
Ha.
Bax, bura gəlinimizdir. Çay qoyur burada, belə şeylər satıyor. Mən burada uşaqkən, çocukken burada ağac bastırmışam da.
Aha.
Bax, tut, incir, dayımla, dayım.
Sen ektin bunları. Ha. Abi fındık mı var burada?
Fındık var, var, var.
Bunlar fındık değil mi?
Ha, fındık.
Bizde de var fındık. Bak yaprağından tanıdım ha.
Ha, bu abi meşe fındığıdır. Meşe. Bir de var bağ fındığı, özümüz yetiştirdik. 10 günden yığılacaq. Bax, Ceyran bulaq 8-ci əsrə ait Ceyran bulaqdır.
Aha.
Buranı ceyranlar, cüyürlər ayağı ilə qazıb su tapıblar içməyə. O vaxtından ha, adını da qoyublar Ceyran bulaq.
Ceyran Bulak. Güzel isim.
Mahnı da var Ceyran bulaq mahnısı.
Sen dövüşlerde oldun mu abi?
Aa, döyüşlərdə oldum siz.
Şey şapkan dövüşlerden kalma ama. Sen özünün şapkası mı?
Ha abi. Ha, özümün şapkasıdır. Abi Füzuli rayonunda oldum. Razvetkada, kəşfiyyatda, sonra Azıx mağarasında oldum.
Nasıldı abi savaş?
Savaş mən oldum 92, 93, 94-cü il.
O zaman
O vaxtı çətin idi. Bir dənə avtomat 6 nəfərə üzvü. Gedirdik meşələrdə partizan, kəşfiyyat. Ermənilər hansı tərəfdən hücuma hazırlaşırlar, bunların xəritələrini düzürdük, harda məskunlaşıblar, onların yerlərini təyin eləyirdik. Yaşıl şəlalə.
orası mı? Ben daha büyük zannediyordum ya.
Ha, yox, balacadır.
Dəniz səviyyəsindən 600 metr hündürlükdə. Dəniz səviyyəsindən şəlalə.
Ha. Mamırlı Şelalesi eni 30 metre, yüksekliği 15 metre.
O da bulaq sularıdır. 6 kilometr yuxarıdan geliyor, yerdən çıxıyor, yerdən kaynıyor.
Aha.
6 kilometr belə gedir düz aşağı balıq göllərinə.
Mamır şu üstündeki şeylere deniyor değil mi?
Hə, mamır yaşıl, o üstündə yaşıl.
Ha.
Yaşıl mamırı. Bulaq oradan çıxır, bulaqlar.
Aha.
Yerdən çıxır, səpələnir. Bura gedir, buranın ərazisi deməli Böyük Qafqaz Sıra Dağlarının ətəyi Qax rayonunun Yaşıl Mamırlı şəlaləsidir. Bax, orada da abi, o təpədə tarixi abidələr var. 6-cı, 7-ci əsrlərə ait tarixi abidələr var orada. Yol buradan da var. Piyada peşkom.
Ha, Mamırlı Şelalesi'ni gezdik. Biraz kalabalık oldu. Ben ilk başta boştu. Ha, şuradan aynı yoldan geri dönüyorum. Şimdi biraz acıktım. Sabahtan da kahvaltı yapmamıştım. Şimdi bir de yüzmek istiyorum ya. Canım vallahi yüzme çekiyor yani. Böyle bir serin su olsun, gireyim içine. Abi ben aşağı iniyorum. Bir karnımı doyurayım. Biraz çimeyim. Sonra çıkayım tekrar yukarı. Yaxşı olar.
Aha, o var.
5 manat geçiş ücreti. Geçiş ücreti 5 manat. Geç. Şakamatayım ya. Vallahi şakamatayım ya. Evet. Burada kutap var. Bizdeki gözlemeye benziyor. Değil mi? İçi etli. Oh, içi de etli.
Ne biliyor?
Anam.
Öptüler diye. Dedim diye gelin de abla gitmeyecekler.
Çok soğuk. Bozuk mu abi zurna?
O değil ha. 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 Benindir, benim.
Eşitmiyor, eşitmiyor.
İşitmiyor.
Eşitmiyor. Kar, kar.
Hangisi? Bura mı bura mı?
Ha, ikisi de.
İkisi de mi?
Rusça bilirsən?
Çut çut. Şimdi ne yapıyorsun abi?
Bunu mu?
Ha.
Bilirsən bu sən məndən də yaxşı bilirsən. Türklər musiqidən yaranıbdır.
Ha.
Bax bu turnanın qava. Sizdə var tureski zurna.
Zurna ha.
Ruslar tureski zurna deyirlər.
Ha.
Kiçik olur nisbətən sarı rəng.
Bəy, pulunu vermişəm, düzəltdi, düzəlt, çaldı mahnını.
Elə.
Pulu vermişəm
Ha?
Pulu veribdi də, düzəlt, düzəlt.
də. Düzəltdi, onu düzəlt.
Götür qoy cibinə.
Yo, yo, düzəlt da.
Necə girmişmi? Ha, bu bandıra qalmış çalınmırsa, bu çalınmırsa bunun nə əhəmiyyəti var?
Düzəlt da, sən danışandan
Mən lap
danışma, danışma, onu düzəlt, o bəsdir.
Düzəlt.
Əsas onu düzəlt.
bunlar istirahətə gəliblər.
Muhammed Ali.
Bunlar daha xoş keçməsi üçün cürbəcür əyləncələr.
Ne haber? Selam ver. <laughs>
Musiqi anlayışı olmayan adam adam deyil.
Ha.
Gərək musiqiyə həvəs insanda olmalıdır.
Aynen.
İnsan, əsl insan musiqi olmalıdır insanda.
Evet.
Sən Azər ilə meydana təpiş tikirdin deyirəm şeytana. Millətini qaldırmışdın üsyana. Eyləyib üsyan görə sallam səni. Nikol Paşinyan görə sallam səni. Yallı gedirdin o cıdır düzündə. Nə məna var utanmayan üzündə. Az gözlüyün yağır sənin gözündə. Yağdırıb leysan görə sallam səni. Nikol Paşinyan görə sallam səni. Paşinyanlar ölsün deyək amin. Oldu, salamat qalın.
Hadi selamet, sağ ol. Şimdi Muhammed Ali'den başlıyorum.
Mən seçmə.
Tamam gelin bir şey söyleyin ama böyle olmaz. Gel. Buraya gelin.
Ben pul kazansan sen.
Yok hiç kazanmıyorum. Kazanırsam sana göndereceğim ama söz.
Ay, Türkiye'ye selamlar.
İsimleriniz neydi söyleyin bakayım.
Duygu. Vefa.
Vefa, Duygu ve Vefa.
O 66 nokta Qasanov. Pollaşatın.
Lan o kamera görünce hemen kaçıyor. Gel böyle.
Deyirlər nə? Türkiyə yanır, əkkidən yanır.
Ələsbər Allah
Yanır.
Sən olan yerdə yanır.
Benim olduğum yerde yanmıyor, yok.
Allah köməkləri olsun.
İnşallah çabuk günler yandı.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Neçə yaşın var? Kurtulur.
Sence kaç?
28.
Yaklaştın.
29.
Düş.
27.
27. Doğru bildin.
Türk bizim kardeşimiz.